Baba rızası ve duası dünyaya gelmemize vesile olan anne babalarımız bizlerin büyümesi, yetişmesi, ailesine, nesline, nefsine ve topluma yararlı insanlar olması için yememiş, yedirmişler, giymemiş, giydirmişler, hasta olduğumuz zaman bizlerden daha çok hasta olup gecelerini gündüz etmişler ve daha sayamayacağımız nice nice fedakarlıklara katlanmışlardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennet annelerin ya ayakları altındadır buyurarak cennete ve ilahi rahmete vasıl olmanın yolunun anne ve babanızın rızasını kazanmaktan geçtiğini bizlere bildirmiştir. Allah Teala de sadece kendisine ibadet edilmesini emrettikten sonra hemen arkasından anneye babaya iyilikten buyu bulunulmasını itaat edilmesini emrediyor. Anne babanın çocuklarının yanında ihtiyarlamaları halinde de çocuklarının onları söz ile dahi incitmelerini ve onlara tatlı sözle söylemelerini istiyor. Bu da anne babaya itaatin İslam'da ne kadar önem taşıdığını gösteriyor. Anne babaya iyilikle muamele etmenin önemi hususunda birçok hadis-i şerif zikredilmiştir. Bu hadislerin birinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burnu yere sürülsün tekrar yer bu yer tekrar burnu yere sürülsün tekrar burnu yere sürülsün buyurmuştu. Sahabiler ey Allah'ın Resulü, kimin burnu yere sürülsün diye sorduklarında Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anne ve babasına veya onlardan birine yaşlıları Hastalıklarında kavuşup da onlara hizmet ederek cennete giremeyen kimsenin buyurmuştu. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Alkame adında bir genç vardır. Çok çalış, çalışkan ve hayırsever biriydi. Bir gün çok şiddetli bir hastalığa tutuldu ve hastalığı gitgide arttı. Hanımını Resulullah'ın yanına gö göndererek eşim çok hasta, neredeyse ruhunu teslim etmek üzere demesini söyledi. Hanımı geldi ve Resul-i Ekrem e kocasının durumunu anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bilal, Ali, Ali, Selman ve Ammar radıyallahu anh, anhüm yanına çağırarak Alkame'nin yanına gidin ve burumuna bir bakın dedi. Onlar hep birlikte Alkame'nin yanına gittiler. Hepsi ey Alkame, la ilahe illallah de dediler. Ancak onun bir türlü dili buna dönmüyordu.
Onun alma ölmek üzere olduğunu anlayınca durumu bildirmek üzere Hazreti Bilal radıyallahu anh riva an hemen Resulullah'a gönderdiler. Sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu aleyhi peygamber sal, sallallahu aleyhi ve sellem Alkame'nin hayatta olan anne veya babası var mı diye sordu. Bazı sahabiler babası öldü ancak yaşlı bir annesi var dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ey Bilal, Alkame'nin annesine git ve benden ona selam söyle, ona de ki eğer Resulullah'ın yanına kadar yürümeye gücün yetiyorsa gel, yok gelemiyorsa Resul-i Ekrem senin yanına gelecektir. Bilal hemen Alkame'nin annesinin yanına gitti ve Resulullah'ın söylediklerini aktardı. Kadın canım onun canına feda olsun, onun ayağına gitmek bana düşer dedi ve bas bastonu.